Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir dışında hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Dark Deception modlarına devam ediyoruz. Evet, bugün çok güzel bir oyunumuz daha var arkadaşlar. Ve bu tarz modların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. bir milyona yolumda bana destek vermek istiyorsanız abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, play tuşuna basalım ve başlayalım. Bu ne abi? Ha, Act bir. Act bir'dan başlayalım abi. Şimdi bu Dark Deception'da neredeyse aynı ama sadece bir fan yapımı, yani bir fanı yapmış olduğu bir oyun. Bakalım hayırlısı, göreceğiz. Neler yaşayacağız. Ya gene mi sen ablacım ya?
Не думала, что ты сбежишь от тех медсестер.
Ablacım Rusça konuşuyor.
Они были довольно проворными. Но теперь настало время для настоящего кошмара.
Rusça konuştu. Anı anı şu anda oyunun ismi anı animatorik anı. Tamam, anladın siz.
Добро пожаловать в Джой Джой Ленд.
<laughs> Rusça konuşuyor.
Ох, опять этот счастливый ад. Тебе бы точно не захотелось провести здесь пять ночей.
Okey, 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 okey. Aa, biri bak bak bana bakıyor. Bak şu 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 bak bak bak. Bak bak, gördüm seni kanka. Görmedim sanma beni. Vallahi gördüm. Billahi gördüm. Gidiyoruz buralardan, nereye gidiyoruz? Biz bir Luna Park'tayız. Eğlence mekanındayız. Ve her yerde şu bizim Dark Deception'daki karakterlerin minyatürleri var.
<laughs> Привет, приятель! Я Кролик Лаки, и мы трое участники Джой Джой Гэнг.
Oğlum bunlar bile Rusça konuşuyor. Bunlar niye Rusça konuşuyor? Joy joy joy.
Это Пенни, а это Хенгри.
It is Penny. Ay ay come behind.
Теперь вы можете представить себя нашему гостю.
Ne diyorsun lan?
Привет, я Хенгри, я свинья. Я очень люблю покушать. Ты пахнешь вкусно.
А я Пенни.
Aşağıda.
О, боже, ты такой милашка! Я так хочу тебя обнять!
Ну, ребята, мы ничего не забыли.
Buraya çok. Yeah yeah yeah.
А, да, наша фирменная песенка.
Ya ben de mahkum ben. Oh.
Специально для нашего прекрасного...
Ne yapıyoruz?
Смотри на сцену, друг мой, это банда Джой-Джой. Радость предоставим, улыбаясь вам. И рядом мы с тобою радостью полны, и радостью наполнишься и ты. Готовы или нет, но наши Джо-Джо Гэнг вас приглашают в гости в Джой-Джой Ленд. Ты лишь закрой глаза и увидишь чудеса. В Джо-Джо Ленде для веселья нет конца.
Bunu bile Rusça yapmışlar ya. Rusça niye şarkı yaptınız kankam? Evet, el bombası geldi, patlattılar bizi, bir şeyler oldu. Neler oluyor, neler yaşanıyor bilmiyoruz. Ya yüz seksen bir, evet başlıyoruz arkadaşlar oyuna. Ha bir dakika ama bir dakika. Hadi bakalım. yüz seksen bir, neden yüz seksen bir? Biri bana onu söylesin. Joy Joy Land. Vay bak, bu detayları güzel yapmışlar. Joy Joy Land'deyiz. Joy Joy Land'de arkadaşlar esrarengiz olaylara şahitlik edeceğiz. Her şey yine aynı kalsa keşke. Bu kim lan? Ha, başladı oyun. Hop.
Kim geliyor? Şimdi bu üçlü üçlü eleman gelecek bizi. Ne oluyor lan, ne oluyor? Stun attım. Za. Stun attım ki. Geliyor mu lan? Gelemezler. İsteseler de gelemezler çünkü stun attım. İbo'dan beş bit. Teşekkür ederiz İbo. Oh!
Где твоя широкая улыбка? Ой, забыла. Ты мертв.
El bombası yedim lan. La el bombasını nasıl yedim ben? Bir dakika, ben şimdi la paneli nasıl açıyordum? La paneli aç. Heh. Ha gördüm. Yukarıdan atıyorlar. Defne. Tekrardan teşekkür ederim. Arkamdan geliyor.
Неужели так трудно не попадать? Похоже, удача тебя все-таки покинула.
Ya bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ne oluyor? Ne oluyor? Ruslar ne yapıyor bu Ruslar? Abi paneli niye açam? La paneli hangi tuşla açıyoruz? La panel açalım.
Молодец. Теперь они знают твое месторасположение.
Aa, aa.
Неужели так трудно не попадаться на камеру?
La koş, koşun, Koşun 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 koşun. Geliyorlar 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 geliyorlar.
Идиот!
Bomba bomba patlayacak, bomba patlayacak. Geliyor geliyor. Whee! Aa. La buraya kıramıyoruz daha. Aa, kapana kısıldık. Domuz. Vurma lan.
Где твоя широкая улыбка? Ой, забыла. Ты мертв.
Hadi go abi. Aa, kafama attın. Niye kafama attın? Bunu atmam lazımdı çünkü kapana kısıldım. Ne oluyor lan? Bir şeyler patlıyor, bir şeyler patlıyor. Enemy'ler görülüyor, enemy'ler. Haritada. Patlayacak, patlayacak. Ah, Allah yakalanıyordum. Yemin ediyorum ya.
Месторасположение.
Vur.
Джой Джой Ленд, ублюдок.
Bir de vuruyor.
Где твоя широкая улыбка? Ой, забыла, ты мертв.
Delirirsin ya, delirirsin ya, delirirsin. Tokat manyağı yaptılar beni ya. Oğlum durun, ısınıyorum. Isınma turu arkadaşlar bunlar. Dur, onlar görecek günü. Bekleyin abi. Vur abi. Siz rahat olun. Ben de bu iş. Uuu yeah. Uh! Oğlum ödüm koptu, bu ne ya? Alın lan şunu.
Молодец, теперь они знают твое месторасположение.
Ha. Gidelim buradan, gidelim. La kafama atma şunu. Manyak mıdır nedir? Ya, kapana kısıldık gene.
Неужели так трудно не попадаться на камеры?
Çabuk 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 çabuk. Arkamdan geliyorlar. Geliyorlar. Domuzcuk geliyor. Bak yine yumruk atacak bana. Hayır. Abi bomba yedim gene ya. Abi bu arada gerçek Dark Deception'dan zor yapmışlar. Vallahi tebrik ediyorum. Gerçek Dark Deception'dan daha zor. Bekleyin lan. Siz bittiniz oğlum. Bekleyin, geliyorum abi, geliyorum. Nereden başlattı? yüz seksen bir oğlum, en baştan başlatmışsın.
Adam öldürmeyeceğim bir saniye. Efendim?
Ne anladım ben bu işten? Yanlış tuşa bastım. Boşa gitti ya. Neyse. Çabuk lan çabuk.
Неужели так трудно не попадаться на камеры?
Geliyor. Geliyor. Arkamdalar, arkamdalar. Arkamdalar.
Идиот!
Oo. Abi.
Где твоя широкая улыбка? Ой, забыла, ты мертв.
<sighs> Oyunun Rusça olmasına mı ben şey yapayım? Yoksa oyunun zorluğuna mı şey yapayım? Oyun niye bu kadar zor ya? Çok fazla karakter var he. Vallahi bak. Çok fazla şey var. Karakter var. Atma milleti ya.
Похоже, удача тебя все-таки покинула.
Kafama kafama attı bu sefer. Gerçekten kafama yedim. <laughs> Oyunu unutmuşumdur. Oyunu hatırlayacağım. Bu ısınma turları bunlar arkadaşlar. Bir de bu modda daha farklı şeyler olduğu için. Okey. Bu sefer buradan şansımızı deneyelim.
Неужели так трудно не попадаться на камеры?
Aa, Hui. Manyak mıdır nedir? Ne diyor lan o? Dur dur.
Молодец, теперь они Не знаю твое месторасположение.
Geliyor mu lan? Gelmiyor.
Идиот!
Bu alarm çalınca ne oluyor? Aa, kameradan beri görebiliyorlar. Abi çıkmaz sokak. Ee, buraya giriliyormuş. Ben yeni fark ettim buraya girildiğini ya. Yürü yürü abi, bana bira şişesi atıyorum.
Неужели так трудно не попадаться на камеры? Молодец, теперь они знают твое месторасположение.
Tamam, alıştım alıştım. Kapı kapalı. Niye kapı kapalı? Dır dır. Nereden? Buradan buradan buradan. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. elli elli tane topladık şu ana kadar. Atmayın milletin içinde, atmayın şunları. Aman diyeyim, aman diyeyim.
Неужели так трудно не попадаться на камеры?
Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü. Pa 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 pa. Enemy'leri görüyoruz artık. Oğlum adamlar çok hızlı hareket ediyor. Gördünüz mü? Çabuk çabuk çabuk. Ya kafama yedim ya.
Похоже, удача тебе все-таки покинула.
Kapılar sıkıntılı. Kapılar çok büyük problem. Kapılar çok büyük problem. Problem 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 o. Yapacağız abi bak, seksen dokuz iyi gittik abi. Bu sefer iyi gittik, bu sefer daha iyisini yapacağız. Hadi aslan. Hadi aslanım.
Молодец. Теперь они знают твое месторасположение.
Yürü abi yürü. Bas gaza. Kafama atmasaydın daha iyiydi kanka. Tamam, go go go. Arkamdan geliyor. Geliyor. Geliyor, geliyor. Işınlanıyor manyak. Oh wow. Wow. Yapma yapma, yanar. Işınlanma kanka. Kanka ışınlanma. Ah.
Твоя удача закончилась!
Похоже, удача тебя все-таки покинула.
Beni gördükleri anda şey oluyor. Işınlanıyorlar. Koş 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 koş. Koş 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 koş. kırk sekiz tane kaldı. Alabiliriz, alabiliriz, yapabiliriz, yapabiliriz.
Manyak mıdır nedir ya? Ölüyorduk. Arkamda.
Молодец. Теперь они знают твое месторасположение. Идиот!
Yürü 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 yürü. Yürü yürü.
Молодец. Теперь они знают твое месторасположение.
Yürü yürü. yirmi kaldı, yirmi kaldı. Neyse. Sakin olacağım. Sakin olacağım, yapacağım bunu.
Я не думаю, что он ценит нашу
Ah! Al sana, al sana bunu. Daha koşmayacağım. Oo, fake'imizi attık.
Идиот!
Devam ki. Merhaba barcı. Tamam, beni görmedi. Aha orada. Tamam, beni görmüyorlar. Bazı kameralar var. Kameralardan görülebiliyoruz. He. Şimdi algıladım oyunu. Tamam, kam- kameraları ama bomba da at.
Где твоя широкая улыбка?
Bir şey diyeceğim. Hem kamera var.
Ой, забыла. Ты мертв.
Hem üç tane karakter dolanıyor. Hem de bomba atıyorlar. üç tane şey var oğlum oyunda. Neyse tamam anladım. Dur. Don't panic, don't panic. Tamam, kameralardan kaçabiliyorum abi. Okey. O olayı anladım. Kameralardan beni görmedikleri sürece bir şey olmuyor. Buraya bir bomba atacak şimdi. Tamam. Bombayı attı.
Идиот!
Kim gördü lan beni?
Неужели так трудно не попадаться на камеры?
Ha, kamera gördü. Uf var ya, son dakikada bastım yok söylüyordum. Beni sıkıştırmışlardı orada.
Молодец. Теперь они знают твое месторасположение.
Öldük. Ölmemişiz, ölmemişiz. Ölmemişiz. Hala yaşıyoruz.
Идиот!
Oh wow, takıldım. Oo. Yine görüldük.
Неужели так трудно не попадаться на камеры?
Yakalandık. Bardan bardan. Arkamdalar. Arkamda değiller. Adam.
Попробуй что-то другое.
Aa, ateşe.
Похоже, удача тебя все-таки покинула.
A- ateşte de ölüyormuşsun. Ben ateşte yürür diye bekledim. O kadar da değil yani. Çok abarttım değil mi? Ateşte yürümek falan. Yani. Adam molotof atıyor. Ben ne yapayım arkadaşlar? Adam molotof atıyor. Adam nasıl molotof atabilir ya? Tamam, beni gören duyan olmadı.
Попробуй что-то другое.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Rusça küfür etti yemin ediyorum. <laughs>
Молодец. Теперь они знают твое месторасположение.
Şaka mı bu?
Идиот!
Kuş uçuyor, kuş uç. Aa, her yerdeler. Abi şaka mı bu?
Молодец. Теперь они знают твое месторасположение.
Her yerdeler. Oh.
Где твоя широкая улыбка? Ой, забыла. Ты мертв.
seksen dokuz kaldı, yapamıyorum, yapamıyorum. mister Beast yedik gene ya. Vallahi delireceğim ya. Tamam, sakiniz, sakiniz. Yapacağız. Arkadaşlar kimler bana güveniyor? Yorumlara yazın abi. Hadi gaza getirin beni. Yapacağız biz bunu. Go. Sakin ol.
Неужели так трудно не попадаться на камеры?
Gördüler. Bomba geldi. Şey attılar bana. Teşekkür ederim.
B N N N N N N N
B N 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 N. Kesene bereket. Göremiyorum kimin attığını. Şu an çok kötü durumdayım. Abi manyak mısınız? Yürüyün gidin. Arkamda, arkamda, arkamda. Arkamda, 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 arkamda. Aç, aç kapıyı, aç kapıyı, hayır.
Твоя удача закончилась.
Где твоя широкая улыбка?
Bir şey diyeyim mi?
Забыла.
Gördünüz mü? Adamların da özel güçleri var. Adamlar da benim gibi koşabiliyor. Şaka mı bu? Ay şaka mı bu? Adamlar da benim gibi koşabiliyor. Durun abi, son hakkım ve yetmiş iki tane. Oğlum çok kötü ya. Bu sefer yapamadık. Bu sefer gerçekten yapamadık. Bu sefer, bu sefer hiç yapamadık. Kameraya dikkat. Ya nasıl gördü beni ya? Manyaklar. Bu. De, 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 de.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Hoppa. Bekleyin. Atamadı ki.
Молодец, теперь они знают твое месторасположение.
Ya manyak mıdır nedir? Domuzla sürekli karşılaşıp duruyorum ya. Ya bu ne yapıyor? Oğlum bu hileci la.
Где твоя широкая улыбка?
La oğlum bu hileci bak.
Ой, забыла, ты мертв.
Bu karakter bu karakter yüzde yüz hile kullanıyor. Ben size söyleyeyim. Yüzde bir milyon eminim hile kullanıyor. Tavşana bak ya. Ben hayatımda öyle hızlı tavşan görmedim ya. Arkadaşlar ya. Ben hayatımda öyle tavşan görmedim ya. Geliyor. Gördü lan galiba beni. O adam kuş.
Похоже, удача тебя все-таки покинула.
<sighs> Tamam. Bomba geliyor. Tamam. Bomba gelemedi. <laughs> Boom. Yersin böyle. Gazla abi, gazla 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 gazla.
Неужели так трудно не попадаться на камеры? Молодец, теперь они знают твое месторасположение.
Gazla gazla gazla. yirmi şarj. beş bit. Bitir yetmiş beş bit mi?
Abi bitir yetmiş beş bit.
Ama ama haksızlık var. Hileci tavşan geliyor. Ya hileci tavşan. Hayır bu. Oha üçlü.
Похоже, удача тебя все-таки покинула.
Bir şey diyeyim mi? Bu sefer üçlü combo yaptılar. Bir tavşan dövdü, bir domuz dövdü, bir de şey dövdü. Ana. Üçlü dayak yedik yemin ediyorum. <laughs> Aa, ben hayatımda bu kadar dayak yememişimdir ya. Rusça konuşuyorlar bir de bak. Bak bu tavşan çok tehlikeli arkadaşlar. Ben size söyleyeyim, bu tavşan, bu tavşanda hayır yok. Atamadı ki. Ya nasıl gözüktük ya. Atma lan milletin içinde. Molotof atıyor psikopat. Bas abi gaza. Ver gazı. Hay arkamdan bir şeyler atıyorlar. Hay arkamdan bir şey atıyorlar ya. Adam ultra bastı. Ul
Неужели так трудно не попадаться на камеры?
Öldüm ki. Öldüm öldüm, yanlış yol. Enemy'ler.
Молодец, теперь они знают твое месторасположение.
Psikopatlar ış ışınlanıyor bir de.
Неужели так трудно не попадаться на камеры?
Bunu buraya kim koydu?
Ah! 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 Şöyle sessiz sakin, kimse gözükmeden.
Похоже, удача тебя все-таки покинула.
Ya kankam niye bomba atıyorsun? Bari bomba atma. Bari bomba atma. Niye bomba atıyorsun? Ayıp ya. Ayıp oluyor ya. Niye bu kadar zor la bu oyun bu arada gerçekten? Sakin. Yavaş oynayacağız o zaman.
Ты чувствуешь себя счастливчиком, приятель?
Rusça konuşarak bir şeyler söylüyor ama.
Чего ты боишься?
Buraya gelme. Ya kankam buraya gelme. La çekil.
Думаешь, меня это остановит?
Bir de yolu kapadı ya. Bir de yolu kapamaz mı? Domuzcuk geliyor. Gaz abi. Oh. Kurtulduk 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 galiba. Evet kurtulduk. Sakin olalım. Geliyorlar. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Kapıyı açtı bak. Gözümün önünde kapıyı açtı.
Я свободен.
Gazla abi.
Молодец, теперь они знают твое месторасположение.
Gazla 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 gazla.
Неужели так трудно не попадаться на камеры?
Kurtulduk mu? Kurtulmadık, geliyor. Geliyor. Hile açtı. Hile açtı, geliyor. Gene hileci tavşan.
Твоя удача закончена!
Где твоя широкая улыбка?
Tamam hile
Ой, забыла, ты мертв.
hileci, hileci tavşan yine geliyor bak. Ben böyle bir şey var mı abi? Adam gaza basmış. Yani üç yüze geliyor ya. Nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok yani. Taktik lazım buna. Taktik oluşturmamız lazım arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu videoda başaramayacağız. Bir video daha çekmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve taktiklerinizi yorumlara da yazmayı unutmayın. Sonraki videoda büyük ihtimalle sizin bana verdiğiniz taktiklere göre ilerleyeceğim abi.
Чего ты боишься?
Yoksa böyle olmuyor abi. Adamlara bak. Man.
Он мой! Я увидел его где, ты, сука!
Молодец, теперь они знают твое месторасположение.
Gelme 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 kanka, gelme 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 gelme. Hayır ya.
Похоже, удача тебя все-таки покинула.
Yine mister mister <laughs> Beast yedik ya. Ay, delireceğim, az kaldı, çok az kaldı, delireceğim ya. Ben bir milyon tane Dark Deception bölümü oynamışımdır arkadaşlar. En çok zorlandığım bu oldu yani. Gerçekten. Yalan etmiyorum.
Молодец, теперь они знают твое месторасположение.
Yürü abi yürü.
Идиот!
Arkana bile bakma, yürü. Sadece yürü. Bekle. Kamera. Ya beni nasıl gördün?
Неужели так трудно не попадаться на камеры? Молодец, теперь они знают твое месторасположение.
Çabuk. bir, iki, üç. Gazla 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 gazla.
Идиот!
Yanlış yol. Sürpriz mi dedi lan o?
Молодец, теперь они знают твое месторасположение.
Adam molotof attı, psikopat. Kaçalım buradan, kaçalım buradan, kaçalım buradan, kaçalım buradan.
Неужели так трудно не попадаться на камеру? Молодец, теперь они знают твое месторасположение.
Şey bitti. Şey bitti. Mouse'un şarjı bitti. Mouse'un şarjı bitti. Dönmüyor. <laughs> Şaka mı?
Тебя не спасет!
Buradan kaçmalıyım, buradan kaçmalıyım, buradan kaçmalıyım. Yaşıyorum, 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 yaşıyorum. Yaşıyorum, yaşıyorum.
Идиот!
Hala yaşıyorum. Oh! Evet, bugün sizlerle birlikte bu manyak, psikopat animatoriklere karşı savaştık. Şu üçlü var ya, şu üçlü. Bak bu üçlü beni gerçekten delirtti ya. mister Beast öldürme falan yapıyor abi, böyle bir şey var mı ya? Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar, bir bölüm daha çekeceğim bununla alakalı. Tabii ki de çekmemi istiyorsanız sizden şöyle bir beş bin like bekliyorum. beş bin like gelirse bir bölüm daha gelecektir. Ve oyunda taktiklerinizi de merak ediyorum. Yorumlarda taktik verebilirsiniz. Bir sonraki bölümde taktiklerinizi uygulamaya çalışacağım. Teşekkür ederim. Oyun linki, oyun indirme linkini açıklamaya bırakacağım. Açıklamadaki linkten oyuna indirebilirsiniz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.